Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuçlu toplar hazırlayacağız. Öncelikle altı adet orta boy havucumuzu rendenin ince kısmıyla rendeleyerek hazırlıyoruz. Tavamızı ocağımıza alarak bir su bardağı şeker, yarım su bardağı su ekleyerek rendelemiş olduğumuz havuçları suyunu çekene kadar ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Havuçlarımız pişerken biz bir paket petibör bisküviyi ufak parçalar halinde kırıyoruz. Havuçlarımızı pişirirken kısık ateşte kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Havuçlarımız suyunu çektikten sonra bir yemek kaşığı tereyağını ekleyerek erimesini sağlıyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. Daha sonra ocaktan alarak ılınmasını bekliyoruz. Ilınmış olan havuçları bisküvilerimizin üzerine döküyoruz. Bir su bardağı hafif irice olan cevizleri ekliyoruz. Bir çay kaşığı tarçın ekleyerek hepsini yoğurup hamur haline gelmesini sağlıyoruz. Harcımız hazırlandıktan sonra bu hale alacak. Hemen hepsini cevizden küçük parçalar halinde yuvarlayarak bolca Hindistan cevizine buluyoruz. Hepsini bu şekilde hazırlıyoruz. Hazırladıktan sonra bir saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Havuç toplarımız servise hazır. Yapımı çok kolay, bir o kadar da lezzetli. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hemen sizlere keserek de dokusunu göstermek istiyorum. Dokusu da bu şekilde gördüğünüz gibi yiyenlerin çok hoşuna gitti. Mutlaka denemelisiniz.
Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takip almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.